Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün hakem olduk. Veteranlar maçını yöneteceğim. Umarım beni zorlamazlar. Uzun zamandır da antrenman yapmıyorum. Hep beraber izleyeceğiz. Hadi bakalım görelim nasıl oluyor. Hakemlik nasıl oluyor? Bakacağız. Bu ne oğlum, lastik zemin işte bu lastik. Top sekiyor mu bakalım. Sekiyorsa oynatacağım. Sekiyorsa oynatacağım. Maç oynanır. Maç oynanıyor. Şurası sana ait. Birinci hakem. İkinci hakem. Burası sana ait. Şu bölgedeki pozisyonlarda bana ait. Bu bölgede ne olursa benden sorumlu. Bu bölgelerde ne olursa sizden sorumlu. Allah'ın izniyle maçı alacağız diyorum. <laughs> Hakem şansımız üzerimizde olsun arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Allah yardımcımız olsun. Hadi ısınmaya çıkalım. Ayakkabılarım nasıl? Ayakkabılarım işte. Hoş bulduk. Nasılsınız? Nasıl?
Tersi.
Ne zaman tersi oldu oğlum bilmiyorum. Tribüne oynama, tribüne oynama.
İç.
Sizden sadece senin sesini yüksek istiyorum yani.
Hocam ben de o.
Sesin yüksek.
Ah, ne yapalım?
Tamam ya, yeter.
Yeter mi? Ne yapacağız?
Geçelim ya. Kaç dakika kaldı?
Ulan beni yoracaklarını düşünmüyorum dedim ama. Baksana. Hepsi futbolcu.
Ya bu arada çok da kötü değil.
5 lira var mı? 1 lira da olur.
Yok abi hiçbir şey.
Havaya para atacağız. Hocam esameleri alabiliriz.
Hocam ya bu ne ya böyle tam teşekküllü gelmişiz bu.
Tamam. Tam teşekkürlü gelin dediniz.
He.
Tamam.
7 tane oyuncuyu 7 seferde değiştirebiliyoruz yani.
7 kere değişme hakkımız var.
Ya 7 tane oyuncuyu 7 sefer ayrı ayrı değiştirebiliyoruz.
Kaç kere durduracağız oyunu?
Yani 7 sefer durdurabiliyorsun. Yani he, biz de 7 oyuncu he.
Kurallarınız öyle mi? Tamam. Sizin kurallara uyacağız. Turnuva çünkü bu. Uf, top isteyelim ya. Tamam mı hep beraber? Hocam top. Top gelmedi ama. Ev sahibi kim?
Biziz hocam biz.
Tamam. Bu taraf olsun. Abi herkes hoş geldi. İnşallah kazası belasız bir maç olur. Allah yardımcımız olsun. Hadi hep beraber çıkalım. Sağ güzel, değil mi? Türk sporu için. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Para versene. Param yok. Misafir. Tamam. Tamam hocam.
Topu da şey yapalım inşallah.
Tamam. Tamam. Ha, başarılar. Heyecan yok.
Gol abi gol.
Ama nasıl hocam, hala aynı yerde duruyor baksana.
Hocam offside olsa söyler.
Arkadaki bek çok arkadaydı.
Bir saniye.
Sağ beke söyleyin.
Ha?
Çizgiden geldiğini gördüm ama.
Ha? Oğlum ha?
Ben görmedim, bilmiyorum.
Bak bir saniye hocam, bir dakika dur.
Hayır ya, ben çizgiden olarak gördüm ama tam çok dip dibe verdi.
Yo, nasıl? Tam son adamı takip etmiyorum oğlum.
Ettim zaten, tam o tam çizgideydi.
E tamam. Offside mi değil mi? Kararsız mısın? Net söyle.
Bence değil.
Değil. Gol mü? Kesin mi? Ha? Gol. Hocam gol. Hocam pozisyon bitsin, ben söyleyeceğim zaten. Hocam bir sakin olun. Pozisyon bitsin ben vereceğim. Pozisyon bitmesini bekliyorum. Normalde offside yok. Pozisyon biter offside çalır ya, ben vereceğim. Ben verdim ben. Ama pozisyon bitmesini bekliyorum. Abi pozisyon bitsin verecektim. Ben gördüm.
Onu demiyorum. Ben diyorum ki gol pozisyonu abi bile offside diyor.
Heh, pozisyon bitmesini mi? Yok. Abi ben de abi bak
Gözünü seveyim. Tamam hocam.
Sana bıraktık.
hocam pozisyon bitmesini bekliyordum.
Tamam.
Ben vereceğim.
Tamam iş sende.
Kendim vereceğim. Tamam.
Tamam.
Ben yardımcı olun. Heh.
Tamam bitti.
Tamam. Yok ben size izah edeyim. Abi o ikinci pozisyon için konuşuyorum. Ben zaten pozisyon bitmesini bekliyordum. Ben offside'e vereceğim. Tamam ben veriyorum ben. Gördüm. Ben görüyorum ben. Sana inceleme öneriyorum. Son adam.
O ilk gol offside değildi bu arada.
Sen buna offside verdin daha.
İlk gol offside dediler sürekli.
Son adamı kaçırıyorsun. Son adam niye kaçıyor? Son adam kaçıyor sende. Son adamı kaçırıyorsun. Son adamı tut. Offside'leri kaçırma, gerisi önemli değil. Son adam da kendi arasında çizgi olsun. Offside'ı. Telefon versene.
Bunlar her şeye şey yapıyorlar ya.
Ya yaparlar bir kere.
Oğlum yapacaklar zaten oğlum.
O offside'dan sonra.
Mesela şuradan çıkarsan içten içten.
MHK arıyor. Efendim şimdi bak.
Bana yüklediler. Benim tarafımdalar.
Hiç kontrolü kaybetme.
Yok kaybetmem.
Son adamı kaçırma. Gerisi önemli değil. Son adam kaçmayacak. Son adamı kaçırıyorsunuz. Sen kaçırmıyorsun, sen kaçırıyorsun.
Ben kaçırmıyorum.
Ben bakıyorum. Son adamla niye?
Çünkü bütün gün benim tarafımdan geldiler de o yüzden.
Oğlum niye son adamla kaçırıyorsun ama?
Kaçırmıyorum ya. Belki bir tane, belki iki tane kaçmıştır.
Oğlum salak.
Oğlum son adam dediğinle aranda çizgi olması lazım son adamla senin.
Oğlum
Sen son adam kaçmayacak. Bak son adam niye son adam?
10 numara şişkonla.
Bak yedek kulübesi bile sana söylüyor. Niye biliyor musun? Son adamın peşinde koşacaksın. Son adamı bak son adam var ya, son adam.
Görmedim ben.
Ne son adam? Son stoper değil mi?
Evet.
Hep onu takip etmen lazım değil mi senin?
<laughs> Öyle yapıyorum zaten.
Buraya ama kaçırıyorsun. Telefonu al. İnceleme öneriyorum sağda sana. Faul.
Abi itiraz etmeyin her şeye. Görüyor arkadaş. Oyuncu değişikliği. Kim çıktı? Kim hocam? 3 dakika var zaten. Son 2 dakika. Bitireceğim abi. 2 dakika var. Evet arkadaşlar. Çok güzel maçtı. Herkesi tebrik ederim. Kazası belası bir maç oldu. 5 mi bitti? Çok yorulduk ya. Sana 10 maç ceza. Kırmızı kart çıkaramadım, içimde kalmıştı.
Net offside.
Hakemlere bundan sonra küfür etmeyin arkadaşlar. Hakemleri anladım, bundan sonra küfür etmeyeceğim hakemlere. Demeyeceğim yani. Evet arkadaşlar, maç bitti. Soyunma odasındayız. Ben çok güzel maç yönettiğimi düşünüyorum.
İyiydi abi, 10 numara.
Nasıl yönettim?
Çok güzel yönettin abi.
10 üzerinden bir puan ver bakayım.
10 numara.
Çok açık net de.
Çok iyisin abi. Çok güzel yönettin maçı.
İkinci hakem. Bir pozisyon atladın.
Harikaydın abi. Bir pozisyon atlamadım. Bütün pozisyonlarım doğruydu.
Yusuf'cum ne diyorsun?
Mükemmel abi.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. 2 kırmızı 5 sarıyla bitirdik. <laughs> 2 kere de VAR'a da gittik.